Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir arkadaşımızın tarlasını binlerce alakarga kuşatmış. Ve bakın burada siyah bir öbek. Bunda on binlerce daha alakarga var. Bu hile neden oluyor arkadaşlar? Trainer botla çoklu üretim yapıyorsunuz. Bir ekini çoklu ekiyorsunuz. Biliyorsunuz bir parçada üç yüz parça üretiyor. Ee, o çoklu üretim yaptığınızdan dolayı böyle oluyor. Şimdi bunun nasıl giderileceğini anlatacağım size. Cheat Engine programımızı açıyoruz arkadaşlar. Flash Player'imizi işaretleyip string yapıyoruz burayı. Ve ilk kodumuzu alıyoruz arkadaşlar. Aratıyoruz. Hepsini arada kırık link var mı diye kontrol ederek toplayıp aşağıya alıyoruz arkadaşlar. Gidip hemen ikinci kodumuzu alıyoruz. C T R L A yapıp bunu da topladıktan sonra silip bu kodumuzu yapıştırıyoruz ve hemen bir komşu ziyareti yapıyoruz arkadaşlar. Sabırla tarlanın oturmasını bekliyoruz ve eve dön yazısının gelmesini bekleyeceğiz. Evet, eve dön yazımız geldi. Eve dönüyoruz arkadaşlar. Tarla oturana kadar ben videoyu durduruyorum. Evet, akabinde de oyunu tazeliyoruz arkadaşlar. Oyun tazelenirken ben videoyu tekrar kapatacağım. Oyun açılırken sizlerle beraber olacağım. Evet, oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Umarım düzelmiştir sorun. Tarlanın iyice oturmasını bekliyoruz. Evet, henüz panayır arabası gelmedi. Tarla oturmadı tamamen. Sabırla bekliyoruz. Eğer bunun altındaki siyahlık gittiyse arkadaşlar kurtulduk demektir. Bir kere buna bir tıklayalım bakalım. Bir ağaca yardım edelim.
O yüzlerce uçuşma bitti üzerinden. Umarım bu şekilde temizlenmiştir. Tabii mevcut alakargalar konumu muhafaza ediyor. Ama o onlarca, yüzlerce uçuşma bitti gibi. Evet. Büyük ölçüde düzeldi. Kendi mevcut kargaları kaldı. Bunları da yardım etmeden e, bitiremez. Her birisinin e, belirli bir süre şeyi var. yirmişer kere sanıyorum. Tıklayalım bakalım. Geriye kaç tane kalıyor? Söylemedi ama bu şekilde bitti arkadaşlar. Bunları kullanarak bitirecek. O önemli olan siyah e, çukur üzerindeki onlarca binlerce uçuşanları bitirdik. Bu kadar arkadaşlar. Bunları da mecburen kullanarak bitirecek. Bunlar mevcut kendi kargaları. Ama o, o yüzlerce binlerce olan kargalar gitti. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.